Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Fikret kardeşim çekim yapmış. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. İyi seyirler arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum da karşı bizim kuşların konduğu yere bir ziyaretçi var. Bir kedi var. Kedi bizim kuşlarımızı kesiyor. Bakın kuşlar burada. Kedi burada. Bacağın arkasında. Bizim kuşlar daha kediyi görmediler. Benim kamera daha fazla yaklaştırmıyor. Bakalım. Kuşlar bizim kediyi görebilecek mi? Kaçak da geldi. Hangisi kaçak mı? Şu kaçak. Ha. Kedi şu an bizim kuşlarımızı kaldırırsa ne mutlu bize. Bize zaten böyle bir şey yok kuşların korkması için. Ha bakalım belki bir tane kuşu feda edeceğiz ama ha, kuşun da rızkı varsa ya şey, kedinin de rızkı varsa yer. Evet. Kedi burada. Kuşlar burada. Çok güzel kamufle olmuş. Kuşlar doymuş. Çok doyunca da böyle damda e, vitamin yiyorlar. Aha, aç bırakın, aç şey tok bırakın diyenler bizim düşmanımız herhalde. Aha. Kedi e, giden kuşların peşinden bakıyor. <laughs> Vallahi kaçan canını kurtarıyor arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Bir tane daha geldi. Kediyi göre şu alttakinin kediyi görmesi lazım. Aha gördü. Alttaki palbaska gördü kediyi. Ama ne olduğunu anlamadı. <laughs> Kedi mi değil mi anlayamadı. Şu an bakıyor. En alttaki bak baska bakıyor şu an kediye. Vallahi kediye bakıyor. Dondu kaldı. <laughs> Bokunda boncuk görmüş gibi bakıyor öyle bak. Ya ben de kedi kendi gözüme bakarken kameraya bakamıyorum. Ne oldu lan? <laughs> Aa, tamam işte güllü bango. Kaldır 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 kaldır. O da odama atıyor zaten.
Aşağıda bak bir Emin'in arkasına gitti. Sağlık ocağının üstünden geçti. Martı peşinden gidiyor. Sabahtan beri bir tane güllü bango var. Martılar da peşini bırakmıyor. Bak şey nalburun üstüne gitti şu an. Vallahi kedi beklemede. Biz de beklemedeyiz. Bizim Caner'in e, lanet olası ıslık sesleri. İç gıcıklayıcı ıslık sesleri. Hani kuşlar gelmiyor, bari kediyi çağıralım. Pis, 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 pis. Gel pis, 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 pis. Gel pis, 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 pis. Gel pis, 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 pis. Şimdi çikolata kanat bango kedi görür mü dedim, görmedi. Mal gibi geziyor işte abi. Kuş beyinli. Lan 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 dönek gibi çapar gibi bir şey yok lan. Mardin değil o. Alamardin yoksa? Ha, yamaz. Kedi şu an bize bakıyor. Lan benim kameram yaklaştırmıyorlar. Ha, kedi arka bacağını kımıldattı. Kedi için kaçak vakti. Normalde bu kedi şu aşağıdaki küçük pencereden bakıyordu. Ne yapıp ne edip bu çatıya çıkmanın yolunu bulmuş. Ya gözüne kestiriyor bak. Altın başa denk gelmese bari ya. Şu oradaki yabazlardan birini yakalasa bari ya. Kolum ağrıdı. Telefon tutacağımız olmadığı için. Ama gel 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 gel. Yavaş yavaş dokunma. Hay arkadaş ya, bango <laughs> geldi. Baktı gitti ya. Caner'in de üstünden geçti. <laughs> Kümesin üstünden geçti. Kümesi de kontrol ediyor herhalde. Arada bizim e, kediye yaklaştı bizim salaklar.
Lan kedi var orada, gitme lan. Limoni bango lan lan. Lan lan kediyi görüyorsunuz arkadaşlar. Kedi atılacak. Şşt. Lan. Şşt. Lan.
Bak.
Bu hala gidiyor ya. Kedi var hala gidiyor oraya bak. Kedi arkada kuyruğunu sallıyor yine. Daha orada yem var. Baba baba bak yine konuyorlar ya.
Karga da geldi.
Yakaladıysa onun leşini yiyecek. Bizim kuşlar sağ olsun yine kalkmıyor. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi e, kedinin kaçak macerası sona erdi. Yakalayamadık kuşlarımızı. üç dört günden beri ben evdeydim. Madem videoyu başlattık. Hemen ben çarçabuk yakaladığım kuşları söyleyeyim mi? Bir tane karabaş yakaladım ve kaçırdım bugün. Şöyle bir tane kelebek mi bu? Ne bu? Çapar mı? Kaplan mı? Ne bu? Ya bir tane kelebek yakaladım. Ee, bir tane beyaz kelebek yakaladım şurada. Tabii bununla video çekemedim. Bir de şunu yakaladım herhalde ben. <laughs> Şunu yakaladım, şunu yakaladım, şunu yakaladım.
Evet o.
Çaparlı olanı yakaladım. Bir tane karabaşım vardı.
Bango geliyor.
Yine bir tane bango kaçağımız gelecek herhalde. Var. Geliyorlar da.
Alttan gidiyor. Sağda, sağda, sağ.
Aa, aa.
Geçti. Hop.
Oğlum mahalle arasında geziyor. Kuşa bakar mısınız ya? Aha. Vallahi billahi damlara yakın sinme sinme geçiyor ama nereye gitmek istiyor, ne yapmak istiyor bilemedim.
Sola kondu.
Sabah da geldi. Kadirlerin binaya konmuştu zaten. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Allah belanı vermesin. Birisi torpil attı. Madem öyle hadi böyle olmuşken uçum olsun bari. Döneklerimiz, dolapçılarımız, kargalarımız. Aa, gel karga. Evet arkadaşlar. Ben bir hafta izne çıkmıştım. Çıktım ama niye çıktım? <laughs> Neden çıktım? Nasıl çıktım? Çıktıysam çıkmışımdır. Evet, dört tane kuş yakaladım ama hiçbirisini çekme imkanım olmadı. Ee, yalandan yerde bir şey yapmak istemedim. Çekim yapmak istemedim. Yine uçuyor bizim şu şekeri postamız, bangomuz.
Basma.
Ha, abimin e, yerde beslediği kara kanat posta da gelmişti. Nerede o? İçeride mi? <laughs> Abimin satmış olduğu.
Her şey.
Ha ha.
Ben sağ.
Şu da satıl, sattığımız kara kanat bongo hatırlarsınız. Yerde beslerken de vardı. Posta. Kara kanat posta. Ama hiçbir işimize yaramıyor. Bango ile eş. Hani bir postaya bir bango mu yakışır?
Biz bu tabii bu kuşu tekrar yine elden çıkartacağız. Ondan sonra bize para kazandırıyor. Satıyoruz, geri geliyor. <laughs> Sevgili kardeşimin kapanış videosuyla videoma son veriyorum. <laughs> Hadi size hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Heh.
Abone olmak çok önemli. İzleyip geçmeyin. Videoları sonuna kadar izleyin. Reklamları atlamayalım. Böyle yaparsanız biz de size bol bol dua edeceğiz. Kümesiniz kuşla dolsun. Cebiniz parayla dolsun. <laughs> Bu Sercan dediği gibi dolabınız etle dolsun. <laughs> Kapınızın önünde araba olsun.
Telefon kontur. İnterneti unutmuyorsun. Kontur diyorsun.
Sınırsız internet paketiniz olsun.
Heh. İnterneti unutma. Başka?
Vallahi bol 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 mangal yiyin, et yiyin, tatlı yiyin.
Ver coşkuyu.
Tatlı güzeldir, tatlı iyidir ya. Olsa da yesek ya.
Neyse fazla da abartmayalım.
Ağzımın suyu aktı lan.